Evet, eğitim ne? Eğitim ilişki. Eğitim yönlenme. Eğitim öğrenme. Yani karşılıklı ilerleme. Biz alıp verme, gösteren, söylenen, söyleneni yapan, söyleneni düşünen ve benzeri özelliklerle büyüyoruz. Bu yüzden de biz karşıyı anlama, anladığımızı anlamlandırma ve ona tekabül eden davranışlara endeksli bir doğa geliştiriyoruz. Sosyalliğimiz de buradan geliyor. Sanatın verdiği ilginç katkılardan bir tanesi de insan canlısına öğretici bir yan taşıyor. Gösterici bir yan taşıyor. Benim görmediğimi gösterme yanı taşıyor. Hani Ernst Fischer'den örnek vermiştim ya, birlikte yaptığımız dersler sırasında. Her zaman yanından geçtiğim, hiç farkında olmadığım, üstüne basıp geçtiğim çakıl taşları birisinin elinde öyle bir düzene giriyor ki ben hayranlık duyuyorum. Benden birisi, benim gibi birisi, bizden birisi, yani insan benim görmediğim boyuta taşıyor. Boyuta götürüyor o nesnelliği. Annem tabloya girdiği zaman bir başka anne oluyor. Anne olmuyor artık. İnsanlığın bir örneklemi oluyor. Bunun hayranlığı ile de yöneliyorum. Ve bu doyuma ihtiyacımız var. Öğrenme, öğrendiğimizi yaşama, ilerleme, anlama, anlamlandırma ve benzeri. Sanat bunu müthiş yaşatan, her detayıyla bize bu haz üzerinden de kendisini çekici hale getiren bir alan demem o. Deminki videoda eksik kalan kısmı da tamamlamış olayım. Ve bu hafta derslerimize ait bu 3,5 videoyu ders materyali olarak, ders anlatımı olarak yerleştiriyorum linke. Okuduklarınızla, izlediklerinizle, benim konuştuklarımla beraber bir bütünsel halde düşündüğünüz zaman bir sonraki haftaya daha rahat adım atacak bir hale geleceğimizi sanıyorum. Yavaş yavaş alışacağız. Ben de bu yolla ders anlatma alışkanlığına o kadar sahip değilim. Haftaya görüşmek üzere. Benden ODTÜ İnternet işleyişindeki kendi adresimden sizlere toplu gönderdiğim mesajla, Facebook sayfamızda dersimizin Sanatın Sırrı sayfasıyla, oraya koyduğum ders materyalleriyle ve bu linke yerleştirdiğim anlatımlarla dönemin sonuna böyle böyle ilerleyeceğiz. Duyarlılığınızı eksik bırakmazsanız birlikte karşılıklı ders yapmak kadar verimli gidebileceğimizi sanıyorum. Ben de artık bu haftadan itibaren alıştım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Korona, Covid namussuzu kafanızı bozmasın. Sarsıcılığıyla yaşattığı pozitif bir sürü şey de var. İnsanlığı tekrar keşfetmemiz gibi. Elbette korona sonrası ile korona öncesi aynı olmayacak. Çünkü küresel yaşanan felaketler yeryüzünde hep sonraki aşamada öncesiyle devrimsel anlamda koparmıştır zamanı. Bu 500'lü yıllarda yaşanmış olan büyük salgın, yine veba salgını, Orta Çağ'da yaşanmış olan Avrupa'da 25 milyon insanın öldüğü, İspanyol vebası, dizanteri ve benzeri gibi böyle sağlık nedeniyle nüfusların değişiminin getirmiş olduğu farklılaşma ile koronada yapısal farklılıklar getirecektir. Yani benim kendi şu anki kültür bilimci olarak analizimle çeşitli yerlerde değişik şekillerde bunu yazdığım oldu. Dijital dünyaya galiba adaptasyonu zayıf bir nesil hızlı elimine olacak. Dijital dünyanın eğitimiyle bugüne gelmiş olan dinamik nesle ihtiyacı var yeryüzünün. Onlar daha çok ayakta kalacak. Hatta ve hatta ben bir 50 yıllık, 60 yıllık, 100 yıllık bir perspektif belki bu, bilmiyorum. Yani bir atarak düşünüyoruz tabii, tasarımsal da düşünüyoruz. Ama kendini görünür kılan ipuçları da var buna dönük. Dijital dünyanın, bu interaktif dünyanın, bu yüksek teknoloji dünyasının içine doğmuş olan neslin dünyasının önü açılıyor. Korona bunu da yaşatacak ve insanlık böyle böyle sonsuza doğru ilerleyecek. Bu tür olumlu yanları da olacak ama bir musibet bin nasihattan iyidir hesabı. Korona şapkamızı önümüze koyup insanlığı tekrar düşünmeye bizi sevk etsin istiyorum kalben de.
Bakalım ne olacak? Biraz daha izleyeceğiz, yaşayacağız. Hayatta kalırsak, ayakta kalırsak dönemin sonunda biraz daha somut korona sonrası için sizlerle bir şeyler de kültüre dair, sanatı ilgilendiren ve bilime dair derslerim çerçevesinde bilimle iletişime geçmiş, ilişki içerisinde olan, bilimin içinde olan bizlerin, sanatın içinde olan, kültürün içerisinde olan bizlerin nelerle karşılaşacağımıza dair bir şeyleri de paylaşırız. Sanıyorum bu şekilde paylaşacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.